Bu gördüğünüz adama domuz kalbi nakledildi. Tarihler Ocak iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde elli yedi yaşındaki kalp hastası David Bennett'a Amerika Maryland eyaletindeki bir hastanede domuz kalbi nakledilmişti. Kalbin reddedilmeden insan vücudunda işlev görebilmesi için domuzun genetiği değiştirilmişti. Genetiği değiştirilmiş hayvanların bu şekilde kullanılmasının nakillerdeki organ sıkıntısının aşılmasına yardımcı olması umuluyordu. B B C sağlık muhabiri James Gallagher, farklı bir türden organ naklinin önündeki en büyük engelin hiperakut ret olduğunu belirtiyor. Bu durumda vücut nakille giren dokuyu öylesine yabancı olarak algılıyor ki dakikalar içinde öldürmek için harekete geçiyor. Yapılan on farklı değişiklikle domuz kalbinin insan vücudu tarafından kabul edileceği umuluyordu. Nakil sonrası da hiperakut ret yaşanmadı ve tarihi bir aşama geçilmişti. Ya ölecektim ya da bu ameliyatı olacaktım demişti Bennett. Ameliyattan sonra da durumu gayet iyiye gitmişti. Eşi ailesiyle vakit geçirebildiğini, hatta Amerikan Futbol Ligi finalini bile izlemeye gittiğini belirtmişti. Gallagher ameliyattan bir ay sonra konuştuğu cerrahların halen vücudunun ret işareti vermediğini söylediklerini aktarmıştı. Ancak ameliyattan yaklaşık iki ay sonra nedeni belli olmayan bir şekilde Bennett hayata gözlerini yumdu.